Merhaba, ben Beyza. Ne Oluyorsa Olsun Artık Ya podcast'ime hoş geldiniz. Herkese tekrardan merhabalar. yirmi dört yaşında yeni mezun bir ev genciyim. Bu podcast'i biraz kendim için, biraz da senin için başlatıyorum. Çünkü biliyorum ki yalnız değiliz. Bugün size bir neslin yarası olan bir konudan bahsedeceğim. Ev genci olmak. Peki Beyza, nedir bu ev genci olmak diyorsanız hemen anlatıyorum. Ne eğitimde ne de istihdamda olan gençlere ev genci deniyor. Kısaca hayat onlar için durmuş gibi hayata devam etmek için kendi sıralarının gelmesini bekliyorlar. Türkiye'de her dört gençten biri ev genci. İnanabiliyor musunuz? Yapılan araştırmalara göre bu yıl bu oran artarak dört milyonun üzerine çıkmış. Çok üzücü bir tabloyla karşı karşıyayız. Bugün pek çok arkadaşım ve ben de bu tablonun içinde ne yazık ki yer almaktayız. E gelin biraz da bilimsel konuşalım. O E C D'nin iki bin yirmi dörtte yayınladığı raporuna göre Türkiye'de on sekiz ila yirmi dört yaş arasında olan gençlerin yüzde otuz biri ne eğitimde ne de istihdamda yer alıyorlar. O E C D ülkelerinin ortalaması ise sadece yüzde on üç. Biz de ortalamanın neredeyse üç katıyız. Yani bu demek oluyor ki O E C D ülkeleri arasında Avrupa'da birinci sıradayız. <laughs> En kötü şeylerde birinci olmak da üstümüzde yok. Zirveyi asla ama asla bırakmıyoruz. Bunu neden gülerek anlattım bilmiyorum. Yani acının tatlı tebessümü herhalde. Ağlanacak şeylere gülüyoruz çünkü ülkecek. Ev genci olmak sadece benim hikayem değil, koca bir ülkenin hikayesi. E bir de gelin Türkiye'deki ev gençlerinin kadın ve erkek oranına bakalım. on sekiz ila yirmi dört yaş arası erkeklerin yüzde yirmi ikisi ev genciyken kadınlarda ise bu oran yüzde kırk bir. Neredeyse iki katı bir fark var. Avrupa'da ise kadın ve erkek arasındaki bu oran yok denecek kadar az. Daha gidilecek çok yolumuz var. Biz çocukken bize öğretilen ve yetişkinlerden gördüklerimiz ne yazık ki günümüzde geçersiz. Küçüklüğümüzden beri hep yetişkinlerden aynı cümleleri duyarak büyüdük. Oku, diplomanı al, hayatın kurtulsun çocuğum. E biz de onları dinledik ve bu yalana inandık. Yıllarca okul sıralarında dirsek çürüttük. Bir sürü sınava hazırlandık ve kazandık. Ama, ama biz kazandığımızı düşünürken acaba yanılıyor muyduk? Asıl sınav üniversite bittikten sonra başlıyormuş. Ve bizi gerçek hayata kimse hazırlamamış. Kimse bize iş bulmanın bu kadar zor olacağını söylemedi. Binlerce ilana başvurup birinden bile geri dönüş alamayacağımızı bilmiyorduk. Bir de gelin TÜİK'in verilerine bakalım. TÜİK'in verilerine göre lisans mezunlarının iş bulma süresi ortalama on dört ay. Ön lisans mezunları içinse on altı ay. Mezun oluyorsun, umutla iş arıyorsun ama neredeyse iki yıl beklemek zorundasın. İki koca yıl, beş yüz gün. Birçok genç işsizliği ertelemek için bu süreçte yüksek lisansa başvuruyor. Galiba ben de bunlardan biri olmaya doğru gidiyorum. Günün sonunda güç bela bir iş bulsak bile kendi hayatımızı kurmaya ne yazık ki yetmiyor. Hadi gelin verilere bakalım. Eurostat'ın iki bin yirmi dört verilerine göre Türkiye'de üniversite mezunlarının yıllık net geliri ortalama yedi bin beş yüz kırk iki euro. Yani ayda yaklaşık altı yüz yirmi sekiz euro yapıyor. Avrupa Birliği ortalaması ise yirmi dokuz bin dört yüz doksan euro. Aradaki fark neredeyse dört katı. Yani Avrupa'daki mezun genç maaşıyla ev tutup hayatına başlayabiliyorken bizdeki gençse kış geldiğinde kombiyi açıp açmama kararını verebiliyor. Bir başka gerçek ise network, yani diğer adıyla torpil. Çünkü çoğu zaman iş bulup bulamayacağını diploman değil, kimi tanıdığın belirliyor. İzmir'de yapılan bir saha araştırmasına göre ev gençleri en çok bundan şikayet etmişler. Çalışkan olmak yetmiyor. Torpilin yoksa şansın azalıyor. İlanlarda deneyim şartı yazıyorlar ama aslında aranan kriter bir dayın olup olmadığı. Ne kadar da acı. E bir yandan da bu gençler toplum baskısıyla mücadele etmek zorundalar. Akrabalardan ve komşulardan gelen o tanıdık sorular. E iş buldun mu evladım? Ne zaman evleneceksin? Artık bir işe girsen de ailene destek olsan ya çocuğum. Bu sorular tekrarlandıkça iş bulamayan gençler kendi kendine sormaya başlıyor. Ben nerede hata yaptım? Oysa hata bizde değil. Çünkü biz elimizden geleni yaptık. Üniversitede okurken çalışan da vardı, yandal, çap yapan da. Yabancı dil öğrenip yurt dışında staj deneyimi kazanan da. Gönüllülük projelerine katıldık, fırsatları kovaladık. Ama bütün bunlara rağmen sistemin içinde sıkışıp kaldık. Ev genci olmak sadece işsizlik değil, aynı zamanda boşluk, belirsizlik, baskı ve yalnızlık demek. TÜİK'in araştırmalarına göre on sekiz ila yirmi dört yaş arasındaki gençlerin sadece yarısı mutlu olduğunu söylüyor. iki bin on dokuzda gençlerin yüzde yetmiş ikisi geleceğe umutla bakarken iki bin yirmi üçte ise bu oran yüzde altmış üçe düşmüş. Birçok genç zaman durmuş gibiydi. Büyük bir boşluktaydım diye tarif ediyor bu dönemlerini. Bize de o zaman bu haberin üstüne bir bardak soğuk su içmek düşer. Ve tüm bunları toplayacak olursak işte burada ben devreye giriyorum. Çünkü ben de bir yıl önce mezun oldum. Hala ne yapacağımı bilmiyorum. Ama fark ettim ki bu sadece benim değil, hepimizin hikayesi. Peki hiç mi umut yok? Bence var. Çünkü ne kadar yorulsak da birbirimizde o ışığı görebiliyoruz. Arkadaşının bir şakası, başka birinin inadına hayal kurmaya devam etmesi. Bunların hepsi umut aslında. Ve biliyorum ki birbirimize tutundukça yol biraz daha kolaylaşıyor. O yüzden kendine şunu hatırlat. Gerçek özgürlük başkalarının hayatına yetişmeye çalışmayı bıraktığında başlıyor. Çok güzel değil mi? Başkalarının hayatına yetişmeye çalışmak ve bunu bırakmak. Herkesin zamanı farklı. Birinin yolu hızlı akar, diğerininki biraz daha yavaş. Ama bu geri kalmak değil. Çünkü hayatta bir yarış değil. Ne kadar toplumsal olarak bize bunlar öğretilse de hayat bir yarış değil. Sen kendi yolunu kendi hızında yürüyorsun ve bu fazlasıyla yeterli. Eksik değilsin <laughs> ya da geride kalmış değilsin. Böyle hissetme. Hissediyorsun biliyorum. Çünkü ben de bazen hissediyorum.
Normale göre hayat biraz yavaş gidiyor olsa da belki de en güzel yollar biraz kaybolduktan sonra önümüze çıkıyordur. Evet, ev genci olmak hiç kolay değil. Dışarıdan gözüktüğünün aksine yatmıyoruz. Aslında psikolojik bir savaş veriyoruz. Ama belki de bu kaybolmuşluk yolumuzu bulmamız için bir başlangıçtır. Çünkü bazen yolunu bulmak kaybolmakla başlar. Evet, çok heyecanlıyım. İlk podcast'imizin sonuna geldik. Ben Beyza. Ne Oluyorsa Olsun Artık Ya podcast'inin ilk bölümünde aslında hepimizin hikayesini anlattım. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere. Önerilerim varsa benimle paylaşmanı bekliyorum. Görüşmek üzere.